Büyük operasyon be. Önem Stüdyo sunar. İyi seyirler. İşte geldim. O istihbarat başkanının evine. Şimdi yolculukla geçebilirim. Yolculuk. Direkt korumalarının yanına çıkacağım. İşte bu. Girelim. Ya Devrem, acaba maaşlar erken yatar mı? Bilmiyorum Devrem. Hiç belli olmaz. Maaşlarınız yatmayacak beyler. Bunun tadına bakın. Güzel. Şimdi görünmez olarak çatıyı kırma. 2 dakika sonra. İşte buradasın. Sonunda. Seni buldum. Ah, sen beni nasıl buldun? Böyle iş olmaz. Sen nasıl buldun? Çok basit oldu. Oğlumun arkadaşı senin yerini bir saat içerisinde buldu. Şimdi sonun geldi. Ah, bu kostüm niye işe yaramıyor? Normalde her bastığımda bir şeyler çıkarttı. Ne oldu? Anlatayım. Kitty var ya Kitty. Oğlumun arkadaşı. Senin kostümünü de bloke etti. Bugün sonun geldi. Hayır. Evet. Bunun tadına bak. İşte bu mezar sana daha çok yakıştı. Görüşmek üzere be. Hep benim oğlumu gördünüz. Şimdi de beni gördünüz. Benimle bir bölüm geçirdiniz ama bundan sonra oğlumla birlikte takılacaksınız. Ama arada ben de gözükeceğim. Görüşmek üzere be. Önem Stüdyo sundu.